Ne yapıyorsun hayatım?
İlginç bir deney yapıyorum.
Tamam, bakalım. Karpuzlar. Aa, aloe bitmiş. Evet, aloelardan sonra şimdi de buzlar geliyor.
Üstüne de koyacağım. Onun için bununla bir tane buz yeterli.
Aha. Efecan'ınkine başka koyma.
Şimdi bunun içine de buz koyacağım bir tane.
Bir şey diyeceğim. Siz karpuz turşusu mu yapıyorsunuz? Siz karpuz turşusu mu yapıyorsunuz?
Evet, karpuzlu su yapıyor oğlum baba.
Hmm. Ee, anne hepsini koy. Anne, ka Anne kapsüle mi koyacaksınız?
Oo. Var ya, dehşet bir şey görünüyor.
Anne azıcık.
Evet, mis gibi.
Evet.
Karpuzlu liftoflu aloe veralı yaz içeceğimiz hazır. Herkese afiyet olsun.